Böreği hani
Dedim bu niye beni tercih ediyorsunuz? Dedi dede var dedi.
ıspanağla yaparız, peynirle yaparız, patatesle yaparız.
Dediler ki Mustafa dede olarak sen geleceksin. Çünkü ilk olarak Arapgir'de bu yapılıyor.
Yakacak var mı?
Var yanımızda.
İlk olarak yapılıyor. Onun için Mustafa dedenin gelmesi lazım. Peki baktım şimdi konuşma. Metin, ben metin falan hazırlamam.
Yandım.
Başbakan şu konuya değineceğim. Aslında şu konuya değineceğim. Ona bağlı da şu konuya değineceğim. Biraz. Arkadaşlar, şimdi kaymakam karşımda, emniyet müdürü karşımda, hükümet yetkilileri hepsi yani kaza.
Sandalye getir. Aha burada sandalye.
Yönetim duruyor. Bir şey bakın.
Kaynasın biraz.
Ne?
Söndü mü?
Bakın. Başka icraat sahasında dikkat ettiğiniz zaman
Anne? Suyla börek yapar.
Bir şey bir şey
dostlar dedim, yetkililere sesleniyorum.
He, onun üzerine bırakar.
Kusura bakmayın, bunun bir suç olduğunu da biliyorum.
Sini kurumuştur. Siniyi getir, şurada gazete vardı.
Hepsi yalan söylüyor.
Üzerine aha hanım.
Eğer müsaade etseniz gelip ayağınızın altını öperim. Ben Sünniyim.
He he, geç gittiler, kapattım.
Evet. Yok, bunu telefon açıp telefonda bizimle sohbet yapacaksınız.
Neydi kapattım.
Ben Sünniyim dedi, fakat işin gerçeğini söyledim. İki yüzlülük yapmadım. Ben iki yüzlülükten kızıyorum. Çünkü ben sizi sizin kadar biliyorum. Sizi sizin kadar tanıyorum.
Talaşla ekmek çok güzel pişer.
Benim
He?
Talaşla.
Hmm.
Çok güzel pişer. Tabii çöplü kısmı giriyor değil mi?
Kuru mu ki bunlar?
Ne o?
Çöplü kısmı giriyor değil mi?
Çöplük.
Siyasi özel bir toplantı, Yaşar Gazetesi falan var şimdi. Dedi ki ben de Ramazan'ı istiyorum dedi. Bu sene on sene bitirdim dedi.
O poşetleri çeksek ya teyze.
Yüz on beş lira ne varsa onun için tamamını tutamadım dedi.
Bu poşetleri şu yanıya, o yanıya at.
Anne biraz geri çekilsene.
Ya sen de yolunda
Biraz geri.
Bunlar şu yana at, o sitilin dibine sıkıştır.
profesörsün. Allahsızlık etme ya. Abi sana yakışmaz ya.
Hanım.
Ben bunu duyduğum zaman Ahmet hasta oluyorum, fıttırıyorum ya. Benim bir yetkim yoktur. Benim bir yetkim olsun bunların hepsini bilmediğine indiririm. Kariyerim yok. Olmaz ya, olmaz. Sonra bizim kişiden korkumuz yoktur Ahmet. Bize işin iyi tarafı burada.
Bu pişmedi mesela.
Hakimiz yok, pervamız yok. Niye biz biz Cumhuriyette yaşıyoruz.
Hmm,
Cumhuriyetin garantisi, demokrasinin sigortalısıyız.
Yağ vereyim mi senin yağına? Sakine falan.
İnsan haklarının sigorta demirbaşıyız.
Yok. Bir iki tane ayranı yap.
Kadın erkek eşitliğinin sigortalısıyız.
Ha, ekmek olsun sadece.
Ya bizim hiçbir şeyden korkumuz yok.
Eh ya Allah bağışlasın.
Bana koyduğun yükten kurtulamaz dedi.
Bunlar ıspanak böreği.
Buna ne cevap vereceksin dedi. Bana bunu soran bir adam.
Gerçek. Kıyma, ıspanak, soğan, maydanoz, baharat, zeytinyağı böyle yaparız.
Dedim hayır, sizin anlattığınız gibi değil. Tekmeyle vurup güçler ve güce sahip olsaydı eliyle kaldırıp Alaskarana
Bir de peynirli çökelikli yaparız. Onun içine maydanoz doğrarız, baharat bırakırız, soğan doğrarız.
gücü yetmedi.
Şeker koy sıcak mı?
Gücü yetmediği
Evet.
He, koy
için
Bir de
kıstır bir açık.
bizim tarihçilerimiz, bizim çok seven insanlarımız.
patatesle soğan kavururuz, öyle yaparız.